Hanoi Kulesi oyunu farklı büyüklükteki halkaların büyükten küçüğe doğru sıralanması esasına dayanan bir zeka oyunu. Hanoi Kulesi'nde amacımız halkaları bir çubuktan başka bir çubuğa taşımak. Ama bunu yaparken de büyük halkanın üzerine mutlaka küçük halka gelmeli. Küçük halkanın üzerine asla büyük halka gelmemeli. Örnekte gördüğünüz gibi küçük halkanın üzerine büyük halka geldi ve burada hata yaptık. Bir de oynarken her seferinde sadece ve sadece bir halkanın yerini değiştirebiliriz. Küçük yaş grubunda 3 ve 4 halkayla oynanması daha uygun görülüyor. Büyük yaş grubunda da 5, 6, 7 halkayla oynanabilir. Size 3 halkayla bir örnek göstereceğim. 3 halkayla nasıl bir çubuktan başka bir çubuğa götürüldüğünü göstereyim. 1, 2 ve 3. Birbirinden farklı boyutlarda 3 tane halka. Ben bilerek birbirinden çok daha farklı büyüklükte halkalar seçtim. Her seferinde sadece bir hamle yapıyorduk. Ve hamle sayımızı mutlaka sayalım. Çünkü 3 tane halkayla yapabileceğimiz en az hamle sayısı 7. 1. Yeşil alıyoruz, pembenin üzerine koyamayız. Çünkü küçük halkanın üzerine asla büyük halka gelmemeliydi. 2. Kırmızıyı benim bu çubuktan çıkarmam için pembeyi şu anda yeşilin üzerine koymam gerekiyor. 3. Kırmızıyı artık çıkarabilirim. 4. Kırmızının üzerine yeşilin gelmesi gerekiyor. Çünkü kırmızıdan hemen sonraki büyüklükteki halka yeşil halka. Ve 5, 6, 7. 3 halkayla 7 hamlede nasıl bir çubuktan başka bir çubuğa aktarıldığını görmüş olduk. Bunu 4, 5, 6 ve 7 halkayla da oynayabiliriz.